Var. Ben bu Sayıştay raporunu okuyacağım. Sayıştay'ın raporu. Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu tarafından AB'den gelen İPA fonlarıyla oluşturulan bir proje var. Bu proje kapsamında köylüye verildiği belirtilen hibe miktarı Türk parasıyla 8,5 milyar TL. Sayıştay bu kurumu denetlemiş ve denetleme neticesinde ilginç verilere ulaşmış. Denizli ve Afyonkarahisar illerinde zanaatkarlık ve katma değerli ürünler ürettiği belirtilen ve dokumacılık, taş işleme, cam eşya üretimi alanda faaliyet gösteren işletmelerin bir kısmını gidip yerinde görmüş. Meğer köylüye dokuma tezgahları hibe edilsin diye verilen paralar Denizli Organize Sanayi bölgesindeki fabrika sahiplerine verilmiş. Yani el sanatları küçük üreticiler filan değil. Amaç kağıt üstünde hem o kırsal bölgede öteden beri üretilen ve toplumun kültürel mirası olma niteliğinde önem arz eden ve bölgeye özdeş, hatta belki bu yönüyle çoğunlukla coğrafi işarete konu ürünlerin yok olmasını önlemekti. Yani bu fon onun için veriliyor. Sayıştay ne yapıyorsunuz siz diye kuruma sormuş. Kurum ise cevabında üretimi çeşitlendirmek ve istihdam yaratmak istiyoruz demiş. Sayıştay ise verilen destekle kurulmuş tesis ve tesiste yapılan üretim arasında en küçük bir benzerlik bulmak ya da illiyet bağı kurmak mümkün değildir cevabını vermiş. Aynı tespitleri başka bir işletmeye giderek çeşitlendirmiş. Yine Denizli ve Afyonkarahisar ilinde taş işleme alanında rastgele işletmeleri incelemiş. Yapılan incelemede ocaktan gelmiş tonlarca ağırlığındaki büyük mermer ve traverten blokları kesilerek bunların inşaatta yer ve duvar kaplaması olarak kullanılan mermer traverten plakalara dönüştürüldüğü görülmüş. Hatta bilgisayarlı hassas kesim cihazı CNC takım tezgahlarında başta geometrik tasarımlar olmak üzere pek çoğu yurt dışında alınan villa ya da otel inşaatlarına özel siparişler için çalışıldığı anlaşılmış. Şimdi buradan sizlere soruyorum. Nerede köylü, nerede emeğiyle geçinen tezgahtar kadınlar? Sayıştay başka bir işletmeye daha incelemiş. Denizli'de cam eşya alanında faaliyet gösteren işletmede karşılaşmış, web sayfası ya da katalogları bulunmayan firmaların belli bir ürün çalışmadığı fakat sipariş usulü çalışarak 16.000 çeşit ürüne ilişkin siparişleri karşıladığı belirlenmiş. Yani dile kolay 16.000 çeşit.
Halihazırda üretim ürünlerine şarap kadehi, viski şişesi, vazo tarzında ürünler olduğu görülmüş. Bu 16 bin çeşit sipariş ürünleri arasında. Firmanın ham madde üretim yapmadığı, üretilmiş cam eşya üzerinde kesme, rodaj, marka basımı ve nihayet parlatma gibi işlemler yaptığı müşteri profili incelendiğinde ise Paşabahçe'nin aralarında olduğu büyük markalara fason üretim gerçekleştirdiği anlaşılmıştır arkadaşlar. Zanaatkarlara verilecek fon nereye veriliyor? Yani bildiğimiz endüstriyel üretim yapmışlar. Haliyle Avrupa Birliği'ne alınan fon asıl amaçlanan yerde kullanılmamış. Maliyeti bile köylüye yük. Bunun da tabii ki köylüye üretim alakası olmayan bir nedeni var. Çünkü burası yandaşları sınavsız atama yaparak kamu görevlisi yapmak kurumuna dönüşmüştür. Kısmi zamanlı uzmanların özel bilgi ve uzmanlığa ihtiyaç duyulan işlerde çalıştırılması öngörülmüşken mevzuatıyla öngörülen vasıflar taşımayan kişilerin kimi zamanlı uzman olarak çalıştırdığı belirlenmiş, geçici olması gereken ve bu çalışmanın sürekli arz eden bir istihdam biçimine dönüştürüldüğü tespit edilmiştir. Sayıştay tam olarak şunları söylüyor. Sayısı 61 olan kısmi zamanlı uzmanların hemen hiçbirisinin ilgili yönetmenliğin 20. maddesine öngörülmüş olan şartları gerek eğitim gerekse iş tecrübesi yönüyle taşımamaktadır. Yani neticede AB'nin bu İPA proje bahanesiyle 61 kişi sınavsız kamu görevlisi yapılmıştır. Torpilli olmayan gariban vatandaşlar ise hala KPSS çalışmaya devam ediyorlar. Bu AB fonlarıyla yapılan usulsüzlükler memleketin neden bu hale döndüğünün örneğidir.